Evde çokokrem yapılışı. yedi kaşık unu hafif kısık ateşte kavuruyoruz. Daha sonra göz kararı bu kadar tereyağımızı eritiyoruz. sekiz kaşık şekeri erimiş tereyağına atıyoruz. Kavurduğumuz unu elekten geçiriyoruz. Unumuzun elek, elekten geçmiş hali. Kavurduğumuz ve elediğimiz unumuza iki kaşık kakaomuzu döküyoruz. Fındıklarımızı bu arada hazırlıyoruz. Bir su, ban- su bardağı fındığı robottan geçiriyoruz. Krema oluncaya kadar fındığımız kremaya dönüşünceye kadar robottan geçiriyoruz. Elediğimiz unumuza tereyağını katıyoruz. Evet, fındığımız krema haline gelmiştir. Tereyağımızdaki şeker eriyesiye kadar iyice karıştırıyoruz. Hazırladığımız tereyağı unumuza döküyoruz. İyice karıştırıyoruz. Unumuz çokokrem haline gelmeye başladı bile. Sırasıyla şimdi de fındık kremamızı unumuzun üzerine döküyoruz. Döktüğümüz fındık kremasını da iyice karıştırıyoruz. Şimdi bir bardak sütü ilave edip kabımıza dolduruyoruz. Karışımımızı iyice karıştırıyoruz. Karışımımız hazır, çikolatamız hazır. Kaba koyup buzdolabında muhafaza ediyoruz. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Olduğumuz malzemeden bu kadar çokokrem oluyor.